Ve ennallâhe muhzil kâfirin. Şunu kesinlikle bilesiniz ki Allah kafirleri rezil ve rüsva edecektir. Çünkü bir adamı Allah yaratsın, elini, ayağını, gözünü, kulağını Allah versin, hayatını, mematını Allah versin, oksijenini, bulutunu, yağmurunu, güneşini Allah versin, bütün varlıklarını Allah versin, sonra o kişi tutsun Allah'la çatışma içinde bir hayatın adamı olsun. Sahibine kulluktan çıkıp ya nefsinin, ya şeytanın, ya toplumun, ya adetlerin, ya yönetmeliklerin, ya da tağutların kulu kölesi olsun. İşte bu kafir hiçbir mazeret hakkı yoktur onun. Tüm mazeret haklarını kaybetmiştir. Allah onları rezil rüsva edecektir. Ve ezanun minallahi ve rasulihi. Allah ve Resulünden bir ezandır. Kulaklara bir duyurudur, bir ilandır. İlen nasi, bütün insanlara, yevmel haccil ekberi, Haccul Ekber günü Allah ve Resulünden <clears throat> bütün insanlara bir duyurudur, bir ezandır, bir ilandır. Neymiş ilanın konusu? Ennallâhe beri'un minel müşrikîn ve rasûluhu. Bilesiniz ki ey müşrikler, Allah ve Resulü müşriklerden teberri etmiştir. Allah ve Resulü müşriklerden beri olmuştur. Allah ve Resulü müşriklerle tüm ilişkilerini kesmiştir. Tüm anlaşmalarını feshetmiştir. Müşriklerin Allah ve Resulü ile uzak ve yakından hiçbir ilgileri, ilişkileri kalmamıştır. Bakın, Haccul Ekber günü ifadesini kullandı Rabbimiz burada. Haccul Ekber bir dönem Peygamber Efendimiz döneminde şu bildiğimiz hacca Haccul Ekber, Umre'ye de Haccul Asgar yani küçük hac denirdi Peygamber Efendimiz döneminde ve Allah'ın Resulü'nün bir hadisinin beyanıyla bütün haçlar Haccul Ekber'dir.
Ama şimdi siyasal bir bakış açısıyla işte Cuma günü, Arafat'a çıkma günü Cuma'ya denk geldi mi ona Haccul Ekber diyorlar. Öteki haçlara Haccul Ekber demiyorlar. Bu siyasi bir anlayıştır, siyasi bir görüştür. Halbuki Peygamber Efendimizin hadislerinin beyanına göre bütün haçlar Haccul Ekber'dir. Umreler de Haccul Asgar'dır. Yani küçük haçtır. Yani Arafat günlerinden başlayarak Mina günlerine kadar süren o döneme haç günleri diyoruz. Allah'ın Resulü önceden Ebu Bekir Efendimiz'i Mekke'ye hac emiri olarak göndermişti. Haccın menasikini uygulamak üzere Ebu Bekir Efendimiz'i göndermişti. Daha sonra bu ayetler gelince Allah'ın Resulü Hazreti Ali Efendimiz'i gönderdi. Git ya Ali, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de insanların çok olduğu ortamlarda Allah'tan gelen bu ayetleri insanlara ezanla, insanlara duyur diye Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam Hazreti Ali Efendimiz'i gönderdi. Hazreti Ali Efendimiz o hac sezonunda, hac mevsiminde bu ayetleri insanlara ilan etti. Allah ve Resulü müşriklerden teberri etmiştir. Allah ve Resulünün müşriklerle uzak ve yakından hiçbir ilgisi, ilişiği kalmamıştır. Ey müşrikler, başka çareniz yok. Allah size dört aylık süre vermiştir. Bu dört aylık süre içinde eğer Müslüman olursanız bu sizin hayrınızadır. Hani Enfal suresinde demişti ya Allah, birileriyle anlaşma yaptınız da karşı tarafın yamuk davranmasından korkar da siz de anlaşmayı feshetmek isterseniz karşı tarafa bunu resmen deklara etmeden, bildirmeden sakın ha onlara saldırmayın diye bir yasasından söz etmişti ya Rabbimiz. Bakın burada bizzat o yasasını kendisi ilan ediverdi. Mekke müşrikleriyle yapılan bütün anlaşmalar bitmiştir. Bütün anlaşmalar fesholmuştur diye Rabbimiz bizzat kendisi anlaşmanın feshinin ilanını müşriklere, kafirlere duyuruverdi. <clears throat>